Şimdi onuncu hafta e, bir mağlubiyetimiz var. Geriye dönüp baktığınız zaman bu periyotta Konyaspor hem puan bakımından iyi bir yerde hem de oyun olarak e, oldukça seyir zevki güzel bir oyun sergiliyor. Esasında oyun manasında baktığınız zaman belki e, üç dört puan daha e, fazladan almamız gereken bir puan vardı ama futbol bu. İçerisinde puan da kaybedebiliyorsunuz. E, netice itibariyle biz oynanan oyundan memnunuz.
Başkanım, Fenerbahçe'yi ağırlayacaksınız.
Evet.
Fenerbahçe'de son iki maçta da e, aldığı neticelerle bir hakemlerin hedef gösterilmesi durumu doğdu. Siz bu maçla ilgili bir hakem endişesi taşıyor musunuz?
Öncelikle şöyle başlayayım. Ee, hem biz hem futbolcu arkadaşlarımız hem teknik heyet tüm maçlara e, aynı gözle bakıyor. Hepsinin önemi bizim için aynı kategoride ve bu noktada hazırlanmamız devam ediyor. Hakemlerle alakalı biz çok fazla konuşma yapmadık şimdiye kadar. Ee, ama tabii e, biz kendi hakemlerimize, Türk hakemlerimize her zaman için güveniyoruz. Burada şöyle bir kategorize yapılabilir. E, hakemler noktasında devamlı tüm maçlarda aynı hatayı yapan hakemler varsa bunların artık dinlendirilmesi gerektiği. Diğer noktada bazı maçlarda bazı takımlara devamlı aynı hatalar yapılıyorsa bu hakemlerin kötü niyetli olduğu farz edilip dinlendirilmesi gerekiyor. Diğer noktada e, tabii ki insanoğlunun olduğu yerde hatalar yapılabilir. Takdir hakları e, eşit şekilde kullanıldığı takdirde bu hakemlerimizin biraz daha eğitimlerinin sağlanarak Türk futboluna faydalı hale getirilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Bu noktadan bakıldığı zaman kötü niyet olmadığı müddetçe, e, demin söylediğim gibi takdir hakları eşit kullanıldığı takdirde e, herhangi bir problem çıkmayacağı kanaatindeyiz. E, Fenerbahçe maçı özelinde tabii ki Fenerbahçe e, iki haftadır mağlup oluyor. Bir takım e, serzenişler olabilir ama e, o Fenerbahçe'nin kendi iç meselesidir. Biz Fenerbahçe'yi burada en güzel şekilde ağırlamayı planlıyoruz. Hakemler noktasında da eşit, adil bir yönetim sergilendiği takdirde herhangi bir problem çıkmaz. Ama şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Konyaspor, Konya şehrinin bize bir emanetidir. Herhangi bir şekilde hakları halel gördüğü zaman en yüksek tepkiyi de en üst seviyede göstermesini de biliriz. Tüm maçlara biz aynı ölçüde, aynı gözle baktığımız için Fenerbahçe maçı da bizim için aynı kategoride. İnşallah e, seyircimizin desteğiyle tabii ki üç puanı almayı hedefliyoruz. Takımımızın oynadığı oyunu esasında baktığınız zaman geçmiş haftalara dönük olarak e, oyun noktasında da üst düzeyde bir oyun oynadığını görüyorsunuz. İnşallah galip geleceğimizi umut ediyorum.
Başkanım, M H K'da bir gelişmeler var.
Evet.
Son dönem istifa durumu söz konusu. Yerine çeşitli isimler geçiyor M H K Başkanı için. Bununla ilgili tasarrufunuz, düşünceniz nedir?
Onu biraz önce belirttim. Biz Türk hakemliğine her zaman için Türk insanına güveniyoruz. Bu noktada da Kulüpler Birliği ile federasyon başkanımız ve yöneticiler nezdinde çalışmalar devam ediyor. Umut ediyorum ki ortak bir paydada birleşilip güzel bir sistem ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa başkanım.
Teşekkür ediyorum.
İç, iç saha mevzusuna da girsin.
Ha başkanım, iç sahada bir e, takımın geçen sezondan gelen bir başarılı grafiği var.
Evet.
E, bu mutlak hedef bunu devam ettirmektir elbette.
Evet.
Bununla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi e, biz tabii uzun süreden bu yana e, iç sahamızda mağlup olmuyoruz. Ve ben biraz daha iddialı söylemde bulunuyorum. Geçen de aynı şekilde bir açıklamada bulundum. E, eğer seyircimiz bize tam anlamıyla destek verirse Konyaspor futbolun üstüne daha da fazla güzel kaliteli futbol koyarak e, kendi sahasında bileğinin kolay kolay bükülemeyeceğini belirtmek istiyorum. İnşallah bu seriyi de biz hem Fenerbahçe maçıyla devam ettirmek istiyoruz. Hem de e, biliyorsunuz Galatasaray maçında biz ilk mağlubiyetimizi aldık. Ondan sonra Kayseri ile evimizde oynadık. Bu galibiyet serisi devam ettiği takdirde Konyaspor puan olarak da çok üst seviyelere gelecektir.
Değil başkanım.
Müze stat'takini mi diyorsunuz abi?
Stada taşıdı başkanımız müzeyi. Alman evindeydi.
Demek ki İsveç'te garanti evet. Havada oluyor. Şu an Özgün sevince top atma.
Çalışmalar.